Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra sizlerle yeniden birlikteyim. Arkadaşlar neden uzun bir süredir video çekmiyorsun diyorsanız arkadaşlar hem kullanacağım alet bozulmuştu hem de arkadaşlar ne çekeceğimi bilemiyordum. Okul yılları falan diyebiliriz yani arkadaşlar. Okul falan test edeceğim falan arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun değişik bir oyun. Oynamıştım. Nasıl bir oyun olduğunu sizlerle birlikte hemen istiyorsanız geçelim. Bakalım. Arkadaşlar şu an bunu Türkçe'ye seçiyorum ve sizlerle birlikte görsel türünü seç, verim, görsellik. Direkt başta tıklayacağım. Başlamak için bir yere tıkla diyor. Tıkladım. Arkadaşlar kayıt A, kayıt B, kayıt C. Oyuna başlamak için bir kayıt seç. Aa, arkadaşlar Kraliçe Arı tüm kuralları yöneterdi. Adildi ve herkesin beğenmesini toplanmıştı. Bir düzen muhteşemdi. Ta ki o gelene kadar diyor. Oo. O kraliçeyi kaçırdı ve yönetimdeki boşluğu kapatmak için onu taklit etti. Arılara mor balın tarifini yapmaları ve gizemli tarifi krallığın her tarafına yaymalarını emretti. Bu mor bal onu tüketen hayvanların saldırgan ve kötü niyet olmasına yol açtı diyor. Arkadaşlar hemen sizlerle bakalım nasıl bir efsane. Bu benim arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok tatlış değil miyim? Hemen gitmem lazım. 2 tane canım var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada Esma var arkadaşlar yanımda. Canımı aldım.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. A, A artı B. Neyse ben kaçar, görüşürüz.
Neyse arkadaşlar. Başardım. Arkadaşlar şu an bu tarafa tıklıyorum ve geçiyorum.
Aa arkadaşlar biri vardı. Evet arkadaşlar şu an. Aa aldım arkadaşlar. Çantaymış bu, çok tatlı. Şimdi A yapacağız, B yapacağız. Yapamadım. Oradayken B'ye basarak kırım saldırısı yap. Arkadaşlar hemen burayı takip ediyorum.
Suya düşersen ne oluyor?
Ölüyoruz sanırsam. Ben de pek oyunu yeni anladım arkadaşlar. Gitmeyeceğim. Abimin dönüşmüşü. Arkadaşlar diyor ki Kaplumbağa köyü son olaylardan önce hazır olduğu bir yerde diyor. Bunlardan ne yapacağız şimdi arkadaşlar, ben anlamadım. Arkadaşlar burada size gorilleri göstermek istiyorum. Çok tatlılar. Yer yani bu çok güzel bir yer arkadaşlar. Eğer sevdiyseniz ikincisini isteyebilirsiniz. Kaplumbağalar zehirli kaplumbağaların geçişini engellemek için falan diyor. Bilgin arılar benim fikrim falan diyor. Vay bu çok sıcak diyor. Arkadaşlar onlar zehirli kaplumbağa bu arada.
Arkadaşlar şu an buradan geçmeye çalışacakmışım. Geçtim. Başardım arkadaşlar. O tarafı yapmayacağım. Yapmayacağım arkadaşlar. Anam tavşan. Zehirli tavşan. Ah, ara. Ara. Arkadaşlar ben en üstte çıkmıştım.
Arkadaşlar şu an bayağı odaklandım bu arada ben. Siz de fazla şey yapamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Aa arkadaşlar başla. Evet arkadaşlar artık yapamadım. Orayı geçemedim arkadaşlar ben. Bu arada size görüşürüz diyorum çünkü artık arkadaşlar yapamadım. Çok sinirlendim yaparken arkadaşlar bu oyunu ben. Bu arada arkadaşlar <laughs> çok sinirlendim arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Ayıcık da görüşürüz diyor bu arada.